Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde mantıksal operatörleri göreceğiz. Mantıksal operatörlerimiz 3 tane. Not, or, and. Yani değildir, değil, veya, ve. İsterseniz değişkenlerle hazırlayacağımız örnekler üzerinden daha detaylı bir şekilde konuyu inceleyelim. 5 olsun. Kârda işlemlerimiz. Bunu hızlı bir şekilde yapmak için kopyalayalım. Bir de long işlemlerimizin sayısı olsun arkadaşlar. Bu da 10 olsun. Bunlar da short işlemlerimiz olsun. Bu satırı yalnızca alert fonksiyonunu çalıştırdığımızda alt satırlar arasında boşluk kalıp daha iyi, daha net anlayabilmemiz için yapıyorum. Şimdi kârda işlem sayımız eşitse, değil mi? Zararda işlem sayımıza. Bu bir önceki derste gördüğümüz eşit ise operatörüydü. Hata almadık. Bakalım bize ne sonuç verecek? True sonucunu verdi. Neden? Çünkü kârda işlem sayımız 5, zararda işlem sayımız 5. Eşit olduğu için bize true değerini verdi. Ben bunun başına eğer operatörlerimizden not, yani değildir koyarsam bakalım ne olacak? Bu sefer false sonucunu aldım. Neden? Bu işlemi tersine çeviriyor arkadaşlar. Kârda işlem sayısı zararda işlem sayısına değil ise yapıyor. Aynı şekilde ikinci değişkenin başına koymamızda sonucu değiştirmeyecektir. Bize aynı sonucu verecektir. Yani not operatörü işlemi tersine çeviriyor arkadaşlar. İkinci operatörümüz OR'a geçelim. OR veya demek zaten.
Long işlem sayımız short işlem sayısına. Bakın neydi? Or veya. Çalıştıralım. Pardon, buraya ünlem işareti koyduk arkadaşlar. Bunu çalıştıralım. Bize ne sonuç verdi? True. İşlemi inceleyelim. Kârda işlem sayısı zararda işlem sayısına eşit ise veya long işlem sayısı short işlem sayısına eşit ise şartlarımız sağlıyor mu? True aldığımıza göre sağlıyor. Bu yüzden true değerini alıyoruz. Peki bunlardan bir tanesini değiştirirsek short işlem sayısını 11 yapalım. Bakalım bize ne sonuç verecek? Yine true sonucunu verdi. Neden? Kârda işlem sayısı zararda işlem sayısına eşit ise veya long işlem sayısı short işlem sayısına eşit ise. Bu ifade doğru ama bu yanlış. Ama ortada veya olduğu için bize yine true değerini veriyor. Burada operatörümüzün solunda veya sağında herhangi bir tanesinin doğru olması bizim true almamız için değerli. Bizim true almamız için yeterli arkadaşlar. Şu ifademiz doğru. Bu ifademiz yanlış ama veya koyduğumuz için true değerini alıyoruz. Bunu da değiştirelim mesela. Bakın şimdi ne sonuç alacağız? Bu sefer false aldık. Neden? Çünkü operatörün iki tarafındaki iş mantıksal önermelerde yanlış. Şimdi bir de and'e bakalım isterseniz arkadaşlar. Şunları tekrar 5 ve 10 yapalım. Kârda işlem sayısı eşitse zararda işlem sayısına ve long işlem sayısı eşitse short işlem sayısına. Ne sonuç alacağız? True. Neden? Çünkü iki taraftaki eşitlikte, iki taraftaki önermede doğru. Dolayısıyla bize true sonucunu verdi. Değiştirelim bir tanesini. Yine short işlem sayısını 11 yapalım. Bakın bu sefer alacağımız cevap false. Neden? Burada ve, değil mi? Burada ve yani and.
Mantıksal önermesini kullandığımız için bu sefer aldığımız sonuç farklı. Kârda işlem sayısı zararda işlem sayısına eşit ve long işlem sayısı short işlem sayısına eşit olması gerekiyor ki true sonucunu alabilelim. Burada eşitliğin her iki tarafındaki önermenin de doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir tanesi yanlış olursa biz yine false sonucunu alırız. Burada aldığımız gibi. Şunu değiştirelim. Bunu 10 yapalım. Bunu da 4 yapalım. Yine aynı şekilde false sonucunu alacağız. Çünkü burada operatörümüzün iki tarafındaki önermelerinde doğru olması gerekir. Kârda işlem sayısı eşittir zararda işlem sayısı ve long işlem sayısı eşittir short işlem sayısı. Mantıksal önermelerde bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.